Gol iki bin on iki arabamın ön tarafına park sensörü montajını yaptım. Ee, bunu kısaca size anlatayım. Yapmak isteyen arkadaşlara belki bir, bir ön bir bilgi olmuş olur. Ee, tamponu söktükten sonra işte deliklerini delip yerleştiriyorsunuz. Daha sonra ee, bunu modülünü şu akünün yanından çıkartıp şu kısma montajını yapacağım. Ee, buraya e, ekranında buradan yine aynı şekilde tekerin arkasından şuradan delik deldim. Bu delikten bir tane R T X'i geçirdim. E, bir de ekran e, kablosu geçti. Ekran kablosu da buradan modüle gelmiş oldu. Daha sonra arabanın şu kısmına yerleştirdim ben. Ee, şu an netleşti. Bu kısmına yerleştirdim. Şu kısmı da tabii ki düğmesi. Düğmenin bir tanesini buna ayarlayacağım. Gerektiği zaman bunu açıp gerektiği zaman kapatacağım. Yani sürekli açık kalmayacak. Arka park sensörü de aynanın tam üstünde. Ee, burada en önemli olay e, mümkün olduğu kadar kabloların e, kısa devre yapmaması için e, burada bir sigorta kullandım bunun arkasında ve iyi izole yapmanız gerekiyor. Çok önemli bunlar. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Bu size bir belki bir bilgi mahiyetinde faydalı olur.